Trabzon'da farklı bir film galası gerçekleşti. Gala ne kültür merkezinde ne de sinema salonundaydı. Tepenin Uşakları filminin galası mangal başında piknik havasında yapıldı.
Akçaabat köftesi ve etler pişiyor. Köy halkı da mangal başına toplanıyor. Tüm bu hazırlıklar bir piknikten değil, film galasından. Galada alışık olduğumuzun aksine birbirinden farklı kostümler ve sinema eleştirmenleri bulunmuyor. Her şey doğal. Filmde, mekanda, oyuncularda.
Bu da bizim köyün delisi.
Eğer öyle bir şey var ise imanını alamam.
Tepenin Uşakları filminin galası Trabzon'un Akçaabat ilçesine bağlı Çiçekdüzü köyünde yapıldı. Mangal başında yapılan gala piknik havasında geçti. seksen altı kişinin rol aldığı filmin oyuncularının tamamı Trabzonlulardan oluşuyor. Hal böyle olunca kimse Karadeniz şivesi konuşurken zorlanmamış.
Eğer öyle bir şey var ise iman.
Filmin yönetmeni İsmet Eraydın doğallığa vurgu yapıyor.
Okul yok, bir şey yok ya.
Allah'ın lütfu ki kime kamerayı çevirdiysek hepsi oyuncu çıktı. Siz de görüyorsunuz, bütün oyuncu arkadaşlarım bu. Maddi bir desteğimiz yok. Bize ilkin dağıtımcı firmalar şöhret elemanınız var mı dediler. Dedik hiçbir şöhretimiz yok. Hepimiz doğal olarak Karadenizliyiz.
Eğer öyle bir şey var ise.
Film çok güzeldi. Özellikle final çok güzeldi. Ee, bütün arkadaşlarımı ve emeği geçen herkesi, herkesi kutluyorum. Herkesin emeğine eline sağlık diyorum.
Ekip pek bir profesyonel değildi ama film mükemmeldi yani. E, tek bir sahnede ama arkadaşlarım mükemmel bir film çıkarmış. Hepsini buradan tebrik ediyorum.
Filmi çekerken her şey çok güzeldi. Sahneler çok eğlenceliydi. Çok eğlendik. Ekip olarak çok eğlendik.
Filmin dikkat çekici bir yönü de argo sözlerin olmayışı.
Bizim insanımız da genelde küfre gülmeyi çok seviyor ama biz e, kıvrak zekamızı ön plana çıkarmaya çalıştık açıkçası. Hani küfürlerimizle değil de kıvrak zekamızla ya da şivemizle güldürmeye çalıştık.
Bizde Türkçe yazıldığı gibi okunmaz.
Film on altı Ağustos'ta izleyiciyle buluşacak.
Züleyha'ya mektup yazacağız.
Mektup yazdım alasın, okuyup ağlayasın. Mektubumun üstüne yar durmayasın, gelesun durmayasın, gelesun. Of of.